Evet arkadaşlar, uzun bir aradan sonra herkese selamlar. Bir süredir av yapamıyordum. İkinci çocuğum dünyaya geldi. O sebeple bir ara vermek durumunda kaldım. Pek zaman ayıramıyorum bu ara. Ama bu sabah bir kısa koşu Karadeniz sahillerinde av yapayım istedim. Güneşin doğuşuyla beraber Mera'ya geldim. Rüzgar ve denizin durumu av için uygundu. Balık da vardı. Güzel eğlence oldu yani benim için. Bir süredir av yapmayınca en azından elim balığa değmiş oldu. Şimdi görüntülerle sizi baş başa bırakayım arkadaşlar. Tekrar yakın zamanda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşürüz. Hop. Hadi be. Hop aldı. Ah. <laughs> Ya siz hala burada mısınız ya? Hala burada mısınız siz?
Neyse elimiz bir <laughs> balığa değdi en azından. Lan. Heh. Olay bu. Yani bir ay sonra geldim yine bu boylar var. Vay be. Olsun. En azından vuruş aldık. Balığa dokunduk. Arkadaşlar Hansen kullanıyorum yine on gram. Kendi aksiyonu yeterli olduğu için kamışa aksiyon vermiyorum. Düz sarım yapıyorum genelde. Yani aldığım balıkların yüzde doksanı bu şekilde oluyor. Hansen'le aldığım balıkların. Kıyıdan çalıştığım zaman. Ekstra bir aksiyona gerek kalmıyor yani. Kaşığın kendisi zaten gerekli aksiyonu veriyor suda. Yapısal olarak güzel o konuda yani. Hop aldı. Aldı geliyor. <laughs> Bunun boyu güzel. Şöyle. yirmi santim falan arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Bırakalım bunu da. yirmi santim civarı. Ama bundan sonra gelirse alırım. Daha büyüklerini hedefliyorum tabii de. Şöyle yapalım hayvanı zedelemeden. Hı. Fişek. Boylar büyüyecek herhalde. Bakalım.
Hop aldı. Gel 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 gel. Gel. Gel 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 gel. Bu küçük. Şöyle. Evet, demek ki balık var burada. <clears throat> Evet, hadi bakalım. Hop vurdu, aldı. Hadi gel. Gel gel. Ah düştü. Ah. <laughs> Neyse. Islattım mı kendimi azıcık? Tüh. Güzeldi boyu be. <laughs> Olsun, tamam. <clears throat> Alırız şimdi bir daha, bir tane daha.
Şöyle yapalım. yirmi santim civarıydı o da. Tahminen. Evet. Biraz daha açığa atayım. Suya yaklaşayım da. Güzel gitti bakalım hadi. Güzel gitti, güzel gelsin. Şuraya atalım. Az önce balık girdi, peş peşe aldık. Tabi ufaktı balık derken hani çinekop yaprak karışık geldi. Alıkoyulabilirdi çinekop ama biz denize iadesini geri yaptık. Amacımız balığı alıkoymak değil arkadaşlar. Ben her zaman söylerim bunu. Amacımız balık tutmak. Ama yiyebileceğimiz balıklar olursa da alıkoymak. Önceliğimiz her zaman balık tutmak. Büyük küçük fark etmez. Küçüklere zarar vermeden geri denize iade edebiliyorsak ne mutlu bize. Bu altıncı oldu herhalde. Evet, şansımız giderek azalıyor. Şöyle bir iki adım atıp ileri atayım. Sonra geri kaçayım şöyle.
Şöyle açıklarda bir sürü gırgır var arkadaşlar. Bu bölgeye gelmişler. Şile'ye yakın bir yer burası. Bu kumsal. Palamut peşinde olabilirler. Ya çok bilgim yok tabii gırgır avlarında bu bölgede ne avlarlar ama şu anda palamut olma ihtimali var. Son demleri de olsa. yedi de bitti. sekizinci atış. Güzel gitti. Al da gel. Bu sene ava ayıracağım zaman biraz azaldı. Ee, elimden geldiğince, fırsat buldukça bir yerleri deneyeceğim işte. Bugünkü zaman aralığım buraya uygun olduğu için buradaki hava, sabah suyu, buraya geldim. Bir dahakine yine böyle bir uygunluk olursa belki Boğaz'da kurşun arkası denerim. Ee, gece uygunluğum olursa Boğaz'da spin denerim. Belki yine böyle bir kumsallarda denerim. Ee, Riva tarafı olur. Karadeniz sahillerinde. Bir yerlerde deneriz yine. Denemelere devam. Yeter ki zamanımız olsun. Bu onuncu oldu ama bundan önceki atış iyi gitmedi. Bir tane de bonus veriyorum. Bundan sonra bir şansım daha olsun bari bakalım. Ama balık olsa tık tık vuruş alırdık. Balık yok büyük ihtimalle. Az önceki o çinekop grubu geldi geçti büyük ihtimalle. Açığa gittiler. Zaten güneş de yükseliyor bayağı bir. Evet, dalgaya kadar gitti. Tamam. Hadi son atış balığı ol bari ya, bir sarı kanat.
Evet, olmadı. Neyse, elimiz balığa değdi bugün. Avımızı burada sonlandıralım. Kaşığı da şöyle göstereyim. on gram ansen. Böyle. Toparlanıp evime gideyim artık arkadaşlar. Tekrar yeni avlarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.